Trendyol'da böyle bir ürün gördüm. Dinozor yumurtası. Işığı yaktığınızda o da böyle oluyormuş. Ürünümüz geldi bu şekilde. Yumurtamız bu. Alt tabakası çıkıyor. Kumandası ve ara kablosu çıkıyor. Bu ürünü hoparlör olarak da kullanabilirsiniz. İşe taktık. Kumandadan açıyoruz. Şu harflerden değiştirebiliyoruz. Gündüz böyle gözüküyor. Bu gündüz yansıması duvara. Da bağlandık. Şimdi bir de müzik açalım.
Bu da gece görüntüsü. Tüm oda böyle oluyor.